Merhaba arkadaşlar. İstanbul Kadı Sicillerimizi okumaya devam ediyoruz. Ahi Çelebi Mahkemesi'nden bugün 3A varanının ilk kaydını okuyacağız inşallah. Kaydımızın konusu El-Haç Osman'ın cariyesini azat etmesi hakkında olacak. Bu hizmete isam.org sitesinden erişim sağlayabilirsiniz. Herhangi bir ücret vesaire ödemiyorsunuz arkadaşlar. İndirip bu şekilde istifade edebilirsiniz. Aynı zamanda bu belgeyi okurken imlecim okumuş olduğum kelimenin üstünde oluyor ve hızım size hızlı veya yavaş geliyorsa ayarlar kısmından ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir husus da şu okuduğumuz kayıtlarda Arabiyül ve Farsiyül ibareler mevcut oluyor ve tarih kısmı da Arapça oluyor. Ben bunları videonun açıklama kısmında çevrilmiş bir şekilde veriyorum. Dileyen arkadaşlar oradan erişebilirler. Videoda vermememin sebebi de şu. Hem video çok uzuyor arkadaşlar hem de anlam bütünlüğünü kaybetmemek için ben böyle tercih ediyorum. Tabii diğer hocalarımız okurken de anlam verebiliyorlar. Bizim de tarzımız bu diyerekten belgemize başlayalım. Mahmiye-i İstanbul'da Çırakçı mahallesinde sakin Elhaç Osman bin Abdullah nam kimesne Meclisi Şer'i Şerifi Lüzumut Tevkir'de Rıkkını muterif olan açık kaşlı, ela gözlü, sarışın, Rusiyetül asl. Burada cariyesinin özelliklerini belirtti arkadaşlar. İsmi Canfeda binti Abdullah Nam cariye-i memlukesini muvacehesinde Abdullah Nam kaçırmayalım.
Cariye-i memlukesi, evet, muvacehesinde ikrarı tam ve takriri kelam edip evsafı mezbure ile mevsuf olan, yani o sayılmış özellikleri olan cariyem mezbureyi, cariyem mezbureyi hasbeten lillahil aliyyil azim, hasbeten lillahil aliyyil azim mülkümden azat edip, azat edip sair, sair harairi asliyat, harairi asliyat hürre olsun. Badel yevm üzerinde, badel yevm üzerinde hakkı veladan gayrı hakkım kalmadı dedik de ma vaka, ma vaka kayıt şot. Evet. Kayıt şot arkadaşlar. Tarih kısmımız fi 7 Recep sene 1063. Burada da şuhudül hallerimiz yer alıyor. Salih Efendi 1000 demiş, isim vermemiş. Elhaç Mehmet El-Bevvabı Sultani, Salih Çelebi 1000 isim yok. Elhaç Resul Solak ve gayruhu. Evet. Kaydımız bu kadardı. Açıklama kısmını videonun açıklama kısmında yer vereceğim arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer sicil okumalarında görüşmek üzere.